Arkadaşlar, bugün Deniz'le <clears throat> maç oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Ben bir şey seçtim. Ama duydu ya. Evet. Sen ne seçtin? Lan ben botları kapatmayı unutmuşum.
Neyse boş ver.
Eymen topu aldı. Eymen topu aldı. Ne ara aldım ben topu lan? Deniz, ben topu ne ara aldım? He? Ne?
Nasıl yapacağım
Ben hile yaptım. Ben ilk başladığımda önde başlıyorum top almak için. Hileyim ben.
ben?
Oy oy oy. Ya. Oğlum niye benden böyle ses geldi? Bak ben önde başladım şu anda. Ya! Kim öldürdü beni? Bot öldürdü. Bot. Bot. Bot işte. Boci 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 seta boci. Hadi vursaydım goldü, vursaydım goldü. Neyse ben sinirim bozmayayım bak. Zaten el alemin videoları izlenmiyor demişim. Dememişim. Şaka. Hayır, vay vay vay.
Ya atamadım.
Evet. Ya videodayız. Bot attı ya.
Tamam tekrar.
Bekle, bu botları kapatacağım.
Kapatma. İki tane kalsın.
Sonra. Allah.
Hile.
Evet bak ben önde başlıyorum.
Gördüm. Hile.
Bana ne? Paslaşalım dostum. Lan ben sana niye can verdim? Evet bak şimdi hareket yapacağım. Lan ben hareket yapana kadar. Bacım bacım. Hile mi ya?
Hilesin.
Ben bot kullanmadım ki şu an. Bot bir bok yapmadı ki. Bot iyi oynuyorsun, aferin. Ben böyle bot görmedim. Zaten gol. Oy. Al bot. Ben atayım ya. Ben nasıl atayım?
Sayılmıyor.
Tamam botu kapatıyorum ya. Ne al amma küçükmüşsün.
Neyse sen beni ya. Ama Frank seçme.
3 tur yaptık, son bir tur.
Frank seçme.
Have much fear, Mortis is here.
Sen de önde başladın.
Benim
Sen de. Ya sinir mi oldun? Sen görürsün. Ben niye önde başlamıyorum? Lan sen önde başlıyorsun. <laughs> Gel lan buraya. Mortis Room. Mortis Room var ya, Mortis Room. Hayır, yenildim senin yüzünden. Hep kendimin yüzünden.
Bir tur daha yaptım.
Tamam ama Frank seçme. Hayır, çok kolay oluyor öyle.
Bak abone olacaksın değil mi bana?
Tamam, abone olacağım. Ama 4-3 top tur daha atalım. Eğlenceli değil mi?
3 tur.
Tamam. Ya sen topu niye başladın?
Bilmiyorum neden başladığımı.
Neyse. Gel bak, ben kritik vuruş attım sana az önce. Lan nasıl? Böyle şey olamaz. Hilesin. Dur hatta kudurtayım seni. Gel buraya, gel buraya Sufte. Vurmam ki, vurmam ki. Can dolduracağım değil mi? Taktik yaptım. <laughs> Nasıl? Baba bir de poşuya orası.
Chunky gets funky.
Boogie.
Ya.
<laughs> Ha. Lan! Ya bir de boş boşuna balon çarptım ya. Ne aksesuar ne işe yaradığını biliyor musun?
Evet.
Sen can dolduruyor ben vurunca. Ben vurunca sana can dolduruyor. Vay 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 vay.
Vay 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 vay.
Ya ama ya. Ama ya. Trank 80'de. Trank vs Trank.
Evet.
Ama ya. Yes, ben başladım. Kudur kudur yedim. <laughs> Kudur kudur şoş.
Ya.
Gel şa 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 yerin nani. Ve vuruyor.
Oynamadım.
Sıfır. Kendi kalene gol atamıyorsun.
Ya!
Gol. <laughs>
O neydi lan, baksana bir. Bak bir.
Ne neydi?
Bak.
Ya uydurma ya.
Kendime bir şey göstereceğim.
Gel buraya, gel buraya Sultan, gel buraya, kaçma. Gel buraya.
Gel buraya sık da gel buraya.
Mustafa gelme.
Bak bak şort değil.
Mustafa gelme.
Bak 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 şart.
Mustafa gidiyor. Neresiz?
Kaleci! Kaleci! Tıklanma kaçtı dalga yok. Neyse yok. Dönüşüm.
Ya! Gel lan buraya. Gel lan buraya, hep senin yüzünden.
Ya nasıl öldürüyorsun sen?
Şimdi buradan hız alalım. Ve sen beni yalan söyledin. Demek öyle.
Eymen Reymen.
Deniz neymiş?
Demir Akdeniz.
Ege Deniz, Akdeniz.
Bak bizim eş anlamlımız Reymen Akdeniz.
<laughs> Ne alaka lan? Gel buraya, gel buraya Sultan, gel buraya, kaçma.
Gel buraya gel buraya sık. Şunu gördün mü?
Bak canım doldu, gördün mü?
Kiminle başlarsa o yeniyor. Fark ettin mi?
Ne alaka bu?
Ha. O ilk başta o öldürüyor.
G, G, bu. Hey ve su. Dur hatta alkışlayayım. Kudur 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 kudur. Nasıl kuduruyorsun ama? <laughs> Göbeği gözüküyor değil mi? Aksesuar basma. Anam.
Hayır düştüm.
Lan ben yanlışlıkla topu ultimi kullandım. Lan! Lan! Gol! Gol!
3 tur bitti.
Ne?
Arkadaşlar biliyorsunuz sonra görüşmek üzere. Bay bay.
Ya keşke bitmeseydi ya. Ben niye bitir demiştim arkadaşlar? Ben botlarla oynayacağım.
Hadi gel yapıyoruz.
Tamam be.
Abone ol.
Abone ol butonunu patlatmayı unutma dostum.